Heh. Dur, dur, burası neresi lan? Bu, bura nere? Çıkarın beni. Ben neden bir sandalyeye bağlıyım? Burası neresi böyle? Merhaba oyuncu. Seninle bir oyun oynamak için buraya geldik. Kafanda bir cihaz var ve o cihaz önündeki önündeki ölümcül pervaneyi çalıştırıyor. altmış saniye içinde bu pervane serbest kalacak ve seni doğrayacak. Eğer bir elin ise ipe bağlı. O ipten kurtulup kafandaki cihazı çözebilirsen pervane duracak ve sen de kurtulmuş olacaksın. altmış saniye süren var. Süren başladı. Benden ne istiyorsun koyayım? Lan nasıl çıkartacağım ben bunu? Olmuyor, ip çok kısa. Hayır, Allah'ım ölmek istemiyorum. Ne olur çıkar beni buradan. Benden ne istiyorsun kahrolası şey? Ne istiyorsun benden? on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir ve sıfır. Hayır, hayır, hayır. Beni öldürme aptal şey, ne olur. Beni öldürme. Ben hiç öyle sanmıyorum. Hadi görüşürüz. Hayır! Burası neresi böyle? Kafamda neden bu var? Neden bir direğe bağlıyım? Burası neresi? İmdat! Kurtarın beni! Kim getirdi beni buraya? Sakin ol oyuncu. Seni buraya ben getirdim. Seninle bir oyun oynamak istiyorum. Evet, gördüğün gibi kafanda bir maske var. Ve o maskenin içinde ise pistonlu bıçaklar var. altmış saniye süren var. Bağlı olduğun direkten kurtulup bu gördüğün dört tane kutunun arasından arasındaki anahtarı bulman gerekiyor. Eğer altmış saniye içinde anahtarı bulamazsan pistollar çalışacak ve kafanı bıçaklayacak, öleceksin. Bu beynine darbe yapacak. O yüzden asla hayatta kalamayacaksın. altmış saniye süren başladı. İyi şanslar. Benden beni neden buraya getirdin? Sal beni ne olur gideyim. İlk önce şu iplerden kurtulmam gerekiyor ama. Heh, kurtul şunlardan. Heh, ah, ah. Tamam, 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 direklerden kurtuldum. Ama şu anda otuz saniyen kaldı. Hadi seç birini. Ha tamam, tamam, ilk, ilk kutuda umarım bir şey vardır. Umarım anahtar bunun içindedir. Bunun içinde mi? Hayır, bunun içinde değil. Bence bu en sonda saklıyor anahtarı. Ben gidip en sona bakacağım.
Ha, ha, hayır. on, dokuz, sekiz, yedi. Hayır, anahtar burada da yok. üç, iki, bir. Üzgünüm. Doğru kutudaki anahtarı bulamadın. Anahtar üçüncü kutunun içindeydi. Hoşça kal. Dünyaya veda et. Senden nefret ediyorum kahrolası şey. Ah, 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 kafam. Ah. Ah, neden elim bağlı bir yere? Burası neresi böyle? Buraya beni kim getirdi lan? Kim getirdi lan beni buraya? Söylesin çabuk. Merhaba oyuncu. Oyunumuza hoş geldin. Seninle bir oyun oynamak için buraya geldik. Evet, ellerim ayaklarım bağlı. Sadece bir elim bağlı değil. Ve önünde iki tane düğme var. O düğmelerden biri seni bu kilitlerden kurtarıyor. Diğeri, eğer yanlış düğmeye basarsan buradaki tekerlekler dönecek ve senin kafanı ezecek. Yani bunu kafa ezme tuzağı olarak adlandırabiliriz. Süren başladı. altmış saniye içinde doğru butonu seçemezsen öleceksin. Ben bunu nereden bileyim salak şey? Ben bunu nereden bileyim? Mecbur bir tahmin yapmam gerek. Şimdi hep filmlerde oluyor. İlk buton hep yanlış oluyor. Tamam, son kararım. Ben ikinci butona basıyorum. Maalesef oyuncu. İkinci buton yanlış butondu. Ne? Hayır! Ha, burası neresi böyle? Ahmet, burayı biliyor musun? Ben de bilmiyorum ama ben de bir yere bağlıyım. Buna, bu nesi, bura neresi böyle? Kim bizi getirdi lan buraya? Sakin olun oyuncular. Sadece sizinle bir oyun oynamak istiyorum. Evet Cenk, kafanda bir metal metal plaka var. Ve o metal plakada da silahlar var. Üç adet atış yapacağız. İlk atış, ilk atışımda mermiler sana değmeyecek. İkinci atışında mermiler sana birazcık değmeye çalışacak. Üçüncü atışında ise seni kafandan vurarak öleceksin. Eğer eğer bu çengelden kurtulup anahtarı bulmak istiyorsan bu röntgeni izle. Bu da ne lan böyle? Göğsümde anahtar mı var? Evet. Ahmet'in göğsünde bir anahtar var. Yerdeki bıçağı alıp Ahmet'in göğsünü kesip anahtarı alıp çengelden kurtulabilirsen sen kurtulursun. Ama en yakın arkadaşın ölür. Senin kararın. altmış saniye süren başladı. Ha? Bu, bu nasıl bir oyun böyle? Aa, sanırım ilk atış yapılıyor. Bir dakika. Ah. Ne oluyor lan?
Evet, doğru demiş. Mermiler biraz daha yakın bana. Bu ikinci vuruş olacak ama. Diğer vuruş, diğer vuruşta da hayatta kalamazsam öleceğim. Ahmet, üzgünüm kardeşim. Cenk, bana bunu nasıl yapabilirsin? Ben senin en yakın arkadaşınım. Maalesef, maalesef. Yaşamam, yaşamak için yapmam gerekiyor bunu. Üzgünüm Ahmet. Mecburi, mecbur senin kalbini kesip oradaki anahtarı alıp kurtulacağım. Özür dilerim, beni affet. Seni asla affetmeyeceğim. Ben senin en yakın arkadaşınım. Aa, aa. Ahmet sakin ol, tamam. Şöyle şu ortayı açabilirsem daha güzel olacak. Tamam. Tamam, açtım açtım. Tamam. Şimdi sadece anahtarı bulmak gerekiyor. Allah, ikinci atış yapılıyor. Şimdi ne olacak lan? Hayır. Eğer bu atışta da hayatta kalamazsam kafama mermi yiyeceğim ve öleceğim. Heh, şimdi anahtarı aramam gerekiyor. Anahtarı aramam gerek. Anahtar nerede lan? E, e anahtar nerede? Burada anahtar yok. O aslında sahte röntgendi. Ben sadece sizin arkadaşlarınızı ölçmek için bunu yaptım. En yakın arkadaşına ihanet ettin. Ve şimdi sen de hesabını ödeyeceksin. on saniyen kaldı. Aa, aptal şey, bunu nasıl yapabilirsin? on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki ve bir, sıfır. Şu anda gerçekten ölecek miyim yoksa bana oyun mu oynuyorsunuz? Hayır. Gerçekten öleceksin. Ha. Umarım yediğin yemek boğazında kalır aptal olası şey. Oro.